Evet çocuklar merhabalar. Bir başka masalla tekrar birlikteyiz. Bugünkü masalımızın ismi Scratch ile Hayali Yolculuk. Bir varmış bir yokmuş. Teknoloji ve yaratıcılığının sınırlarını zorlayan hayal gücüyle dolu bir çocuk varmış. Adı Ali'ymiş. Ali Scratch programını kullanarak kendi dünyasında büyülü yolculuklara çıkmayı çok severmiş. Bir gün bilgisayarının başına geçti ve yeni bir maceraya atılmak için Scratch programını açtı. Ali Scratch'ta kendi karakterini yaratırken hayal gücünü özgür bıraktı. Bir uzay gemisi tasarladı ve kendini kaptan olarak kodladı. Uzay gemisi rengarenk ve ışıklarla doluydu. Ali gemisinin kontrol paneline tıkladığında gemi bir anda yüks- hızla yükselmeye başladı. Ekranda yıldızlar, gezegenler ve galaksiler belirdi. İlk durağı parlak renklerle dolu bir gezegen olan Karamela diyarıydı. Burada devasa şeker ağaçları ve şekerden evler vardı. Ali Scratch'ta hareket komutlarıyla karakterini gezegenin etrafında dolaştırdı ve şeker mağarasına girdi. Mağarada bilge bir şeker ejderhasıyla karşılaştı. Ejderha Ali'ye bilmece sordu ve doğru cevabı bulursa ona sihirli bir anahtar vereceğini söyledi. Ali zekası ve Scratch bilgisiyle ejderhanın bilmecesini çözdü ve sihirli anahtarı aldı. Bir sonraki durağı deniz altındaki kristal şehirdi. Ali su altı gemisine bindi ve denizlerin derinliklerine daldı. Kristal şehir parıldayan mercanlar ve rengarenk balıklarla doluydu. Ancak şehirde bir sorun vardı. Deniz anası canavarı şehri karartıyordu. Ali Scratch'ta kodladığı su altı gemisini canavara doğru yönlendirdi ve lazer ışınlarıyla onu etkisiz hale getirdi. Şehirdeki canlılar Ali'yi büyük bir kahraman olarak ilan etti. Son durağı bulutların üzerinde bir şehirdi. Bulut kasabası. Burada pamuk gibi yumuşak bulut evler ve sevimli bulut hayvanlar vardı. Ali Scratch'taki karakterini bulut kaydıraklarından kaydırdı ve gökyüzü parkında eğlendi. Ancak kasabanın bir problemi vardı. Kötü bir fırtına bulut kasabasının mutluluğunu gölgeliyordu. Ali fırtına bulutunu dağıtmak için Scratch'ta özel öyle bir kod yazdı ve öyle güzel bir yazılım yükledi ki fırtınayı anında yok etti. Ali maceralarını tamamlayıp evine döndüğünde bilgisayar ekranında görevin başarıyla tamamlandı yazısı belirdi. Ali Scratch'taki bu hayali yolculuğunun her anında büyük keyif aldı ve yeni maceralar için sabırsızlanmaya başladı.